Tadılmış. Hmm. Yummy.
Sarp, ne yapacağız oğlum biz?
Pizza yapacağız.
Pizza mı yapacağız?
Pizza yapacağız.
Pizza yapacağız. Tabanımızı çıkartalım mı Sarp burada?
Lavaşı yapayım. Lavaşı çıkardık lavaşı.
Evet. Lavaşımızı çıkarttık. Şimdi ne yapacağız? Salçamızı süreceğiz.
Pizza.
Pizza sosumuzu süreceğiz.
Evet. Değil mi?
Hadi bakalım sürelim pizza sosumuzu.
Ketçap döktüm.
Pizza sosumuzu biraz daha sürelim mi Sarp?
Tamam.
Biraz daha sürelim. Dur bakalım.
Sürdüm iyice.
İyice sürdün mü Sarp?
Getirdim.
Şimdi kaşarımızı koyalım mı?
Kaşarımızı
Hadi kaşarımızı diz bakalım üstüne.
işte oldu.
Birkaç tane daha koy. Buralar boş kaldı. Hadi mantarlarımızı koyalım Sarp.
Tamam.
Diz bakalım mantarları.
Yiyeceğiz. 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 Koydum.
Bir tane daha koy.
Koydum.
Aferin, bravo. Sucuklarımızı da koyalım mı Sarp?
Tamam.
Hadi sucuklarımızı da dizelim Sarp.
Pizza yapacağız.
Sosis değil ama sucuk bu.
Ne yiyeceksin?
Evet.
Yiyeyim. Tadaya bakayım. Tadaya bakayım. Sanki güzelmiş.
Pizzamız hazır mı Sarp?
Lazım.
Fırına verebiliriz o zaman.
Tamam kaldım ben. Baba.
Hadi koy bakalım Sarp.
Koydum. E koymuyor. Koydum.
Aferin, bravo. Fırınımıza koyduk.
A few moments later.
Sarp, pizzamız hazır olmuş mu?
Pizza almış sıcaktı.
Hazır olmuş. Çok güzel. Sıcak ama Sarp, biraz bekleyelim, ondan sonra çıkartalım, oldu mu?
Oldu.
Ye bakalım, güzel mi tadı Sarp?
Tadılmış.
Tadı güzel miymiş Sarp?
Yiyeceğim.
Arkadaşlar Sarp çok güzel pizza yaptı. Üfle ama üfle, sıcaktır. Üfle. Ye bakalım.
Güzel ben dedim marka.
Beğendin mi yaptığını? Yaptığın pizzayı beğendin mi oğlum?
Güzel ben dedim markayı. Hmm.
Yummy.
Yummy.
Arkadaşlara bay bay yapalım mı?
Tamam.
Arkadaşlar Sarp pizzasını yiyecek.
Hmm.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.